Merhaba arkadaşlar, detaylı Game Maker eğitim serimizin 67. videosundayız. Şimdi Destroy eventini anlattım, çöp tenekesi falan filan uğraştık durduk çöplerle. Şimdi Other'ı anlatmayı unuttum, Other yani. Bunu önceki videoda anlatmıştım. Öncelikle çekiyor musun? Bir daha aynı hatayı en baştan bir daha anlatmak istemiyorum. Ne yapıyorduk biz? Yani örneği yok et parantez deyince bulunduğu örneğin ID, yani şeyini yok ediyordu. ID'sini yani kendine hasını yok ediyordu. Diğer objelere karışmıyordu. ID yazarsak da yine kendine bağlı olduğu objeyi silmiştik. False yazmıştık. OBJ isim yazınca ne olmuştu? Tüm hepsini yok etmişti. False olunca ne olmuştu? Çöp tenekesi eventin içindekileri yapmıştı. True olunca ne olmuştu? Çöp tenekesinin içindekileri yapmıştı. False de yapmamıştı. Bu bölümde Other'ı anlatacağım. Other yani. Tamam, şimdi ben mermim pompaya değdiği zaman kendini yok ediyor, değil mi? Peki karşı tarafın yok olmasını istiyorsam ne yapacağım? Pompadayım. İsim yazarsam tüm gemileri yok eder. İşte bu durumda instance destroy Roy other, yani kendisinin karşı taraftakine kendisinin karşı collision maskları şurada daha iyi anlatayım. Bu bir mermi, bu da bir gemi. Ben buna vurduğum zaman bunu kaybediyorum. Ben istiyorum ki ben buna vurayım, bu da kaybolsun. Other dediğim zaman mermideyim. Mermiyi other, karşı tarafı yani. Sen harici yok et. Gel, sen harici yok ediyor. Başta da tabii ki biz instance destroy dediğimiz için kendisini de yok ediyor. Yani hepsi birden kayboluyor. Play diyelim. İşe yaramış mı? Konuşuyoruz burada bu kadar. Bakalım hata olmuş mu? Çok güzel. Kendi de yok oluyor. Bu da yok oluyor. Çok güzel. Other dediğimiz zaman collision'ın diğer teması anlamına gelir. Yani OBJ pompa gemisi. Ama diğer temas dediysem gittim aya çarptım, ay yok oldu değil. Sen burada neyi seçtiysen, sen niye açıksın hala? Sen burada neyi seçtiysen collision'da, <laughs> hani uzay gemisini seçtiysen uzay gemisini karşı taraf anlar. Tamam. Gider ayı çarpınca ayı yok etmez yani. Devam edelim. Tamam, karşı gemiyi yok ettik. Ama bir anda yok oluyor, patlama animasyonu yok. Onun için resim ver. Ama gemimize ne yapacağız? Bir patlama efekti verelim, değil mi? Tamam, gemimize bir patlama efekti verelim. O zaman bir sprite açacağız yine tabii ki doğal olarak. Sprite bölümüne geliyorum. Patlama, patlama, patlama. Bunları linkten bulabilirsiniz aşağıda. Piskel linkimi komple veriyorum. Oradan resimleri indirirsiniz. SPR gemi patlama.
Çok güzel. Middle center diyeyim. Center. Bu nasıl center diyesim geliyor. Bilmiyorum niye. Şimdi buna bir de buna ne yapayım biliyor musun? Gel bir de bunu bir şey yapayım. Küçülteyim. Pek bir şey gözükmedi ama. Tamam. Biraz küçülttük işte. Boyutu şu kadar biraz değil de biraz da 24, 23, 32, 32 değil de. Objemizi açalım. Create. Objemizi açalım. Gelelim. Şu. Yazalım buraya. OBJ. Bunları artık detaylı detaylı söyleyip durmuyorum arkadaşlar. Gemi patlama. O kadar oyun yaptınız artık yani. Bunları da yani ayıp etmeyeyim size daha fazla diye. Şimdi geldik. Bunu yazdık. Bunda bir sıkıntımız yok. Bu objemiz oluşacak. Peki ne olacak gemimiz patladığı zaman? Gemimiz kaybolduğu zaman. O zaman gemimiz kaybolduğu zaman bir şey de kaybolacak değil mi? Gemimiz kaybolduğu zaman çöp tenekesinin içindekini yap. Çöp tenekesi içindekileri gerçekleşecek. Ama burada geminin içinde şurada kaybol falan demedik. Evet, başka bir objeyle kaybettik ama fark etmez. Bu kaybolduğu zaman içindekileri gerçekleştiren koddur eğer false demediysen. Instance, Create, Layer. Örneği çıkart, katmanları göze alarak X, Y, mermi, gemi katmanında mı olsa? Canavar katmanında mı olsa acaba? Canavar katmanında mı olsa? Neyse, canavar katmanı diye bir katman vardır herhalde. <laughs> Yazdı ama bilmiyorum. Tamam, canavar katmanında oluşsun o zaman. Ne oluşacak? OBJ gemi patlama oluşacak. Şimdi bakalım. Canavar katmanı diye bir katman varsa eğer. Canavar katmanı diye bir katman varmış. Çok güzel. Canavar kendi bulunduğu katmanda bulsun. Olsun. Ne yapayım? Öyle dedik artık. Yapacak bir şey yok. Bak. Evet, çok güzel. Görüyor musun? Aa, sürekli tekrar ediyor. Sürekli tekrar ediyor. Bunun nedenini biliyoruz. Çünkü ben buraya bu objeyi koydum. Objenin de animasyonu sürekli tekrar etmesi kadar normal bir şey olur mu? Olur tabii ki. Yani normal yani bu. Sürekli tekrar edecek çünkü bu bir obje. Yani obje kardeşim, bu patlama efekti değil. Al bak. Canavar efektinin olduğu yere koyacağım. Ben buraya böyle bir obje koydum. O objenin animasyonda böyle böyle patlamaymış yani. Patlama efekti diye o azalacak diye bir kural yok. Çekmiyorum değil mi? Çekiyorum. Bak görüyor musun? Animasyon sürekli orada tık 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 çalışıyor. Yani bu bir şey yani. Obje yani. Obje. Peki bu bir obje diye biz bunu yok edemeyecek miyiz? Yok edebileceğiz. Ne diyeceğiz? Animasyon o gemi şeyde bas. Buna bastım. Animasyonu bittiği zaman kendini yok et.
Kendini yok et. Böylelikle evet objeyi çıkartacak ama animasyonu bitince kendini, frameleri bitince kendilerini yok edecek. Gördün mü? Çok güzel. Mükemmel. Devam edelim. Ama bu sefer de sürekli tekrarlanıyor. Kendini yok et dedik. Mermi olan biraz hızını ikisi böyle bir de bir mermi böyle acayip bir şey oluyor ya, böyle acayip. Onu değiştireceğiz. Onu değiştirmek istemişim. Şunun hızını ne yapmak istediğimi göstermek için sprite'ten değiştireceğiz bu arada. Yani mermi vuruyor ama yani çok fazla zaman harcıyor orada ya. Bak şimdi. Oho, merminin yok olmasını 2 saat bekliyoruz. Öyle de o kadar da olmaz değil mi? Mermi böyle bir parlar söner değil mi mermimiz? Buydu. Şu anda 120 ya. Ben bunu al 220 yaptım. Yani hızlandırdım, sprite'ın hızını hızlandırdım. Mermi böyle piş diye patlamış gibi olacak. Yine şey yapmayacağız da yani. Şu anda ben size grafik tasarımı yapmıyorum. Bak görün böyle bir çuv çuv diye böyle bir şey oldu sanki. Çarptı gibi bir şey oldu yani. Anladım. Biraz hızlandırmayı da gösterdim. Devam edelim. Şimdi kırmızı uzaylı odanın dışına çıkınca yok olsun diyelim. Ama bu sefer de odanın alt tarafında <laughs> patlama animasyonu olacak. O yüzden false'yi kullanacağız. Bakın false'yi görüyor musunuz? Ne kadar falsemiz var böyle. Odanın dışına çıkınca sprite'a bastım ya. Odanın dışına çıkınca kendini yok et diyeceğiz. Çünkü RAM'imizi zorlamak istemiyoruz. Şimdi demek istediğim şu. Yani bu false <laughs> aslında çok kullanışlı bir şeydir. Ama pek kullanmayız. Bunun için uğraşır dururuz. Bak gelsin. Animasyonu görmedik. İşin kötü tarafı da objelerimiz yukarıdakiler de kayboldu. Burada animasyon gerçekleşiyor, tamam mı? Onu bil lütfen. Animasyon gerçekleşiyor burada. Ama yine gözükmedi. Tamam, yine gözükmedi. Ben bunu gözükür yapmak istemiyorum. O yüzden ID diyorum, false diyorum. Tamam, animasyon destroy eventindeki animasyon gerçekleşecek. Tamam, sıkıntı yok. Ama bir de bir sıkıntımız var. Şöyle yaptık ya biz bak. Bunlar da odanın dışında. Ne olacak şimdi? Hepsi kayboluyor. Tek bu geliyor manyak gibi. Evet, bak bu önemli. Ama bunu yapmayacağız. Çünkü canavarımız odanın dışında başladığı için kendini yok edecekler. Sadece bir daha görün diye yaptım. Tamam, bunu <laughs> yapmayacakmışız. O zaman bunu silelim. Sadece bir kez daha bir sonraki videoda farklı bir şekilde yok edeceğiz. Tamam mı? Bekleyin. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Sileceğiz bunu şimdi. Odanın dışına çıkınca silelim. Animasyonu da gösteremedik bu arada ama yine de göstermiş oldum sayın lütfen. Kendinize iyi bakın.